Sezgilerime güveniyorum. İçsel bilgeliğim bana yol gösteriyor. Gerçeği açıkça görüyorum. Zihnimde netlik ve berraklık var. İçimdeki bilgelik bana yol gösteriyor. Sezgilerimle yön buluyorum. Gerçekleri net bir şekilde algılıyorum. İçsel bilgeliğime güveniyor ve ona göre hareket ediyorum. Zihnim açık ve berrak. Sezgilerim bana doğru yolu gösteriyor. İçsel bilgeliğim hayatıma yön veriyor. Gerçekleri net bir şekilde algılıyorum. İçimdeki sezgiyi takip ediyorum. Zihnimde netlik ve berraklık var. İçsel rehberliğim bana her zaman doğru yolu gösteriyor. Sezgilerime güveniyor ve onlara göre hareket ediyorum. Zihnim net ve açık.
İçimdeki bilgelik bana yol gösteriyor. Üçüncü gözüm açık ve bana içsel rehberlik sağlıyor. Sezgilerime güveniyorum. İçsel bilgeliğim bana yol gösteriyor. Gerçekleri net bir şekilde görmeyi ve anlamayı seçiyorum. İçimdeki bilgelik bana doğru yolu her zaman gösterir. Zihnim berrak, düşüncelerim açık ve net. Evrensel bilgeliğe her zaman erişimim var. Sezgilerim güçlü, bana her zaman doğru yolu gösteriyor. İçsel rehberliğim her zaman bana ışık tutuyor. Zihnimdeki tüm karmaşayı serbest bırakıyor ve huzur buluyorum. Üçüncü gözüm bana evrensel bilgelik ve rehberlik sunuyor. İçsel farkındalığım her gün daha da güçleniyor. Gerçekleri görme gücüne sahibim. Sezgilerime tamamen güveniyorum. Zihnimdeki sınırlamaları serbest bırakıyor, geniş bir farkındalıkla yaşıyorum. Sezgilerim bana hayatımın her alanında rehberlik ediyor. İçimdeki bilgelik her soruya doğru cevabı verir.
Sezgilerime güveniyorum. İçsel bilgeliğim bana yol gösteriyor. Gerçeği açıkça görüyorum. Zihnimde netlik ve berraklık var. İçimdeki bilgelik bana yol gösteriyor. Sezgilerimle yön buluyorum. Gerçekleri net bir şekilde algılıyorum. İçsel bilgeliğime güveniyor ve ona göre hareket ediyorum. Zihnim açık ve berrak. Sezgilerim bana doğru yolu gösteriyor.